Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rowath, yanımda Samir. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Video geçmeden Discord sunucumuzu tanıtmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar kesinlikle çekiliş var Discord sunucumuzda. Şu çekiliş odasına geldik. Şu emojiyi görüyorsunuz ya arkadaşlar. Şu emoji bir kere tıklamanız yeterli. Bu arada ben bunu çekeyim. Siliniyor bir sonra arkadaşlar. 2 katılım var sadece. Gelin katılın arkadaşlar. Katılım fazla oldukça ben de atsam o kadar hızlı olur yani, haberiniz olsun. 80 aboneyiz bu arada, 100 abone olunca da şu videodaki pack'ler odamıza tekstür pack'imizi paylaşacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rowath, yanımda Samir. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Videoda sizlere gördüğünüz gibi başlıkta, yani video başlığında daha doğrusu ufak bir clickbait var. Video amacı arkadaşlar tabii ki de şu başta gösterdiğim Discord sunucusunun reklamını yapıp sizin Discord sunucuma gelmeniz. Bu arada çekilişte 500 abone de yapacağım. Bu arada 100 abonede kendi pack'imizi veriyorum bildiğiniz gibi. 80 abone olduk. Son 20 abonemiz kaldı. Kanala abone olarak bize destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada şu başlığa hemen bir değinmek istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere böyle başlık yapıp prim kasan çok fazla kanal var yani gerçekten ne bileyim paralı texture pack diye prim kasıyor çoğu insan, hatta böyle prim kasanlar bayağı kişi var. Bugün onun hakkında konuşmak istiyorum. Arkadaşlar kesinlikle şu YouTube'da ne bileyim 30 dolara 100 dolara falan böyle texture pack aldım vesaire diye konuşanlara inanmayın. Satanlar var mı? Var. Fakat şöyle söyleyeyim, bunların kanal isim vermeyeceğim. Gidip de arkadaşlar böyle bir şeye para vereceklerini ben şey düşünmüyorum. Bu arada kayıp bu adam alır bizi. Aim'imiz pek fazla iyi değil bizim arkadaşlar ama alabilir miyiz? Dediğim gibi arkadaşlar böyle tam aldık. Bayağı iyi bu arada, neyse. Dediğim gibi arkadaşlar böyle söyleyen kanalların hiçbirine hiçbir şekilde inanmayın arkadaşlar. Hepsi yalan dolan ya. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.